Merhaba gençler. Fizik bilimine giriş 3. Testteyiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bazı bilim insanları ve onların bilime yaptığı katkılar verilmiştir. Buna göre elektromanyetizma alanıyla ilgili önemli çalışmalara imza atan isimler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Marie Curie, uranyumla yaptığı deneyler sırasında radyoaktiviteyi keşfetmiştir. Gençler, bu nükleer fizik ile ilgilidir. Alphonse Pénaud kauçuk gücüyle çalışan model uçağı icat etmiştir. Bu da mekanik ile ilgilidir. Joseph Henry elektromıknatısları yaparken öz indüktansın elektromanyetik fenomeni keşfetmiştir. Evet, elektromıknatıs falan diyor zaten. Bu elektromanyetizma ile ilgilidir. Bunu alabiliriz. Nikola Tesla indüksiyon motorunu icat etmiştir. Ayrıca alternatif akım kullanılan bir indüksiyon motoru keşfetmiştir. Evet, burada indüksiyon motorundan bahsediyor. Thomas Newcomen buhar makinesi icat etmiştir. Gençler, bu termodinamik ile ilgilidir. Termodinamik ile ilgilidir. Bizimle ilgili değildir. Bunu alamayız. Burada cevabımız o zaman Henry Tesla hangisinde? Henry Tesla, evet, C şıkkında. İkinci soru. Uranyum ile radyasyonun keşfi ve çeşitli türden radyasyonların canlı dokular üzerindeki etkisinin araştırılmaya başlanması tıpta tanı amaçlı kullanımına olanak sağlamıştır. Buluş amaçları çok farklı olsa da mikrodalgalar, lazer ışınları ve uydu teknolojileri askeri ve savunma sanayisi tarafından kullanılmaktadır. Gökyüzü gözlemleri yapmak için icat edilen teleskoplar ile günümüzde yeni galaksiler keşfedilmektedir. Verilen paragrafa göre hangileri çıkartılabilir? Fizik ve teknoloji işidir. Evet, yukarıda görüyorsunuz zaten. Yani fizik sayesinde teknolojik aletler, tıpta kullanılan aletler olmuş. İşte uydu teknolojileri, mikrodalga, lazer ışın, askeri savunma sanayisi iç içe olduğunu bize göstermektedir. Fizik bilimi dolaylı ya da doğrudan çeşitli çalışma alanları tarafından kullanılmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi yani mikrodalga da var, askeri savunma da var, yani teleskoplar da var. Farklı alanlardan kullanılmaktadır. Fizik bilimi sürekli gelişmektedir. Evet, yani siz mesela gökyüzünü gözlemlemek amacıyla üretmişsiniz ama daha sonra ne olmuş? Bu ilerletmişiz. Daha da artık galaksileri, daha uzak yerleri görmeye çalışmışsınız. O yüzden sürekli gelişmektedir. İkinci sorum cevabı Edirne. 3. Evet, 3 gençler çok uzun. Siz de zaten okuyup da yapamayınca belki bakmış olabilirsiniz. Veya video durdurun, bir okuyun, ondan sonra devam edin. Yani burada kiminle ilgilidir diye soruyor. Gençler, X ışınları varsa, bakın X ışınları, tomografi, bunu bazen BT diye de yazarlar. PET-CT cihazları. Bu üçünü falan gördüyseniz bunlar nükleer fizik ile ilgilidir gençler. Nükleer fizik ile ilgilidir. Evet, kimle ilgilidir diyor. Cevabımız D şıkkı.
4. Burada yine uzun. Aslında şeyden belli de ilk cümleden belli. Yani bir dünyanın bir neymiş? Dünyanın en büyük parçacık hızlandırıcısı. Gençler parçacık hızlandırıcı diyorsa ve alt dallar şeyden bilim araştırma merkezleri hangisiyle ilgilidir diyorsa bu direkt CERN'le ilgilidir gençler. Burada yazıyor. Yani yerin 100 metre altında 27 kilometre uzunluğunda bir yerdir. Dünyanın oluşumu, evrenin ilk oluşumu araştırma çalışıyor. Dünyanın değil sadece evrenin ilk oluşumu araştırma çalışıyor. Atom altı parçacıklar araştırılıyor. Bu CERN'le ilgilidir. İkincisinde ise en büyük savunma, Türkiye'nin en büyük savunma elektronu diyor. Evet, TSK falan diyor. Zaten hepimiz aklına geldi değil mi? Nedir cevap? Cevabımız ASELSAN olmalı. CERN, ASELSAN hangisinde? A şıkkında cevabımıza. 5. Buna göre verilen cümlede geçen bilgilerdeki temel büyüklüklere ait birimlerin SI'daki karşılığı hangisidir diye soruyor. Şimdi 150 gram ne o? Kütleli değil mi? Bak kütleli diyor. Yani kütle birimi. Kütlenin birimi neydi? SI'daki birimi kilogram olmalıydı. Evet. Daha sonra ne yapmış? 150 pardon 150 değil ya 1500. 1500 gram kütleli çantasını sırtına alarak evden çıkan Begüm 1 kilometre yolu yürüyerek 1 kilometre yolu yürüyerek. Gençler uzunluk birimi nedir? Uzunluk biriminin metre olması gerekir. Burada metre devam edersek aslında cevaba ulaştık. Yürüyerek okula 15 dakikada ulaşmıştır. Dakika değil de ne olması lazım bunun? Saniye olması gerekirdi. Cevabımız burada C şıkkıdır. 6. Tanımlayıcı dallanmış ağaç etkinliği yapan İrem doğru cevap vererek, Emir ise yanlış cevap vererek ilerliyor. Buna göre hangilerine ulaşırlar diyor bu ikisinin. Şimdi önce doğru yapalım. Atom fiziği atom çekirdeğin yapısını mı inceler? Hayır. Buradan buraya gelmesi lazımdı. Mekanik kuvvet etkisindeki cisimlerin denge ve hareket şartlarını mı inceler? Evet. Buradan buraya gelmesi lazımdı. Kim bu? Şu anda benim yaptığım doğruyu bulmaya çalışan değil mi? Genelde sorular doğru sorular İrem'dir. İrem buraya gelirdi. Peki yanlış cevap verseydik acaba Emir nereye giderdi? Atom fiziği atom çekirdeğin yapısını mı inceler? Hayır. İncelemez. Yanlış cevap verdiği için buraya geldik. Optik ışık ve ışık olaylarını inceler. Evet, doğru seçenek ama bu kişi yanlış cevap verecek. O yüzden bu da ikinci çıkış olan buraya gelir. Kim bu? Emir. Yani İrem 3, Emir 2. Nerede? D şıkkında. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi TÜBİTAK'ın görevlerinden değildir diye soruyor. A. Ulusal öncelik doğrultusunda bilim ve teknolojinin gelişmesine yardımcı olmak. Evet, bununla ilgili. Ulusal sanayinin üniversite ve araştırma Kurum ve kuruluşlarla ilgili işbirliği yapmasını sağlayacak programlar geliştirmek. Bu işbirliğinin somut hale dönüşebileceği fizik ortamı yaratmak. Evet. Kurumun ilgi alanlarının dışında yabancı dillerde kitap var. Bakın şimdi kurumun ilgi alanı dışında. İlgi alanı dışındaysa niye bir şey yapmaya çalışsın ki orada, değil mi? İlgi alanı dışındaysa evet, burada cevabımız C şıkkı olması lazım. İlgi alanı dışında değil, ilgi alanları içinde olması lazımdı. Bu görevi dışındadır. 8. Eşit bölmeli düzlemde A, B ve C vektörleri şekilde verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? A, B'nin iki katına eşittir. Evet bakalım. Siz B'den iki kat almış olsaydınız, hatta tam bunun renginde yapalım. Yani yeşil olsun burası. Böyle olmuş olsaydı ne olacaktı? Şöyle olsaydı iki katını çıkardım, bakın şu anda 2B oldu. Evet, A ile B eşit oldu mu? Oldu. Geri alıyorum burayı. Düzeltiyoruz şimdi. A eksi B eşittir C. Gençler bunu şöyle yapabilirsiniz. B'yi karşıya atın. A eşittir B artı C yapar. Tabii ki vektör işareti var bu şekilde. B ile C'nin vektörel toplamı A'ya eşittir. Gençler B ile C'nin vektörel toplamı zaten sıfırdır. Niye? Zıt yönlü kuvvetlerden bunları toplarsanız ne yapar? Büyüklüğü de eşit. Bunların toplamı sıfır olur. Yani bu ikisinin toplamı sıfıra eşittir. A'ya eşit değildir. O yüzden bu ifade yanlış. A artı C eşittir B. Bakalım. Şunu silelim şimdi. A ile C'yi toplarsanız gençler A sağa doğru 2 birim. Sola doğru bir birimle toplarsanız ne bulursunuz burada? Bileşkesi sağa doğru bir birim yapar. Bu kiminle aynıdır? Evet, bu aynı zamanda bize B vektörünü sağa doğru bir birim B vektörünü vermektedir. O yüzden bu ifademiz doğrudur. Cevabımız Denizli olmalı. Evet, testimizi bitirdik. 4. testte görüşmek üzere.